Okuyacağımız ayet-i kerimeler Zariyat suresinde. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure var. Hepsi Rabbimizin mesajları, ilahi mesajları. Bu yüz on dört sureden birisi de Zariyat suresi. Bu surenin yirmi dört ila yirmi yedinci ayeti kerimelerde misafirlikle alakalı İbrahim Aleyhisselam örneği bizlere sunulmuş oluyor. Malum İbrahim Aleyhisselam misafirperver bir insan. İşte Halil İbrahim bereketi diyoruz ya, işte onun cömertliği, misafiri sevmesi, o da dillere destan olmuş. Burada da onun misafirlere nasıl ilgi alakasını, efendim misafirlere ikramını, nasıl bu konuda hassas olduğunu görmüş olacağız. Şimdi evvela şöyle ifade edelim. İbrahim Aleyhisselam Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin ulul azım e, peygamberlerinden birisidir. Bir de Lut Aleyhisselam var. Lut Aleyhisselam da yine aynı dönemde. Zaten İbrahim Aleyhisselam'ın yeğenidir kendisi. E, aynı dönemde, aynı zamanda ikisi de peygamber. Zaten Allahu Teala e, peygamber gönderdiği zaman e, aynı zamanda eş zamanlı olarak birçok peygamber de beldelere, efendim şehirlere göndermiş oluyor. Mesela bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün yeryüzüne gönderilmiş bir peygamber. Artık kıyamete kadar peygamber gelmeyecek. Ancak önceki zamanlarda bir şehre, bir beldeye, bir bölgeye peygamber gelir idi. Dolayısıyla artık kıyamete doğru gidiyoruz. Artık ahir zamana da girdik ve dünyanın da sonu gelecek. İşte Rabbimiz de son peygamber olarak peygamberimizi gönderdi. Onu da belli bir e, köye, şehre, efendim Mekke, Medine değil de e, oraya gönderdi. Ancak bütün insanların peygamberi, bütün yeryüzü coğrafyalarının peygamberi, hatta e, insanların ve cinlerin e, peygamberi olarak da ifade ediliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en güzel bir şekilde örnek alanlardan eylesin. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın e, bu yaşanılan hadiseyle alakalı Rabbimiz peygamberimize bir soru soruyor. E, buyuruyor ki Estağfirullah, hel etake hadithu layfi İbrahimel mükremin. Bu ağırlanan, İbrahim'in ağırlanan misafirlerinin haberi sana geldi mi? E şimdi e, peygamberler peygamberdir. Ancak Allah bildirmedikten sonra hiçbir şeyi bilemezler. E, Allah ne kadar bildirirse peygamberler o kadar bilir. E, dolayısıyla bir kısım insanların tutup da ben her şeyi bilirim ya da falanca filanca her şeyi bilir, bilmediği bir şey yok demek doğru değildir. E, peygamberler bile işte görüyoruz. Hem e, Peygamber Efendimiz hem de İbrahim Aleyhisselam olsun, diğer peygamberler olsun. Allahu Teala ne kadar bildirirse o kadar bilirler. İşte burada da sana e, o e, Rabbi İbrahim'in böyle ağırlanan misafirlerine haberi geldi mi? Şimdi Efendimiz'e ve onun şahsında bütün insanlara Allahu Teala onu anlatıyor. İdi dehalu aleyhi fagalu selama. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın yanına üç tane kişi geldi. Delikanlı. Bunlar geldiler. Selamun aleyküm dediler. Aleyküm selam dedi. Gale selam. O da İbrahim Aleyhisselam da aleyküm selam dedi. Selamlarını aldı. Onlara selam dedi. Sonra kavmun munkerun. İçinden şöyle düşündü. Ya bunlar yabancı. Tanıdığı kişiler değil. Bilmediği kişiler. Bunlar yabancı diye içinden geçirdi. Sonra feraga ila ehlihi, ailesinin yanına gitti. Şimdi burada e, niçin gittiğini düşünüyoruz. Yemek hazırlamak için gitti. E, Fecae bi'aclin semin. Sonra ailesi de ona yardım etti. Bir dana kesti. Bir kebap hazırladı. Sonra da e, fegarrabahu ileyhim, o misafirlerin önüne koydu. E, Gale ela te'kulun, yemez misiniz dedi. Şimdi tabi onlar ellerini uzatmadılar yemeğe. Ellerini yemeğe uzatmayınca, yemek yemeyince İbrahim Aleyhisselam korktu. Bir endişe düştü içerisine. Sonra e, o genç delikanlılar dedi ki korkmana gerek yok. Bizler Allah'ın elçileriyiz, bizler melekleriz. İbrahim Aleyhisselam da tanımadı onları. Niye? Allah bildirmeden peygamberler de bilemez. Dolayısıyla e, peygamberler Allah bildirmediği zaman bilemiyor ise bazı konuları e, ben her şeyi bilen, biliyorum diyen insan yalan söylemiş olur. E, efendim falanca filanca her şeyi biliyor, bilmediği bir şey yok demek de doğru değildir, yalandır. Dolayısıyla Allah ne kadar bildirirse e, peygamberler de insanlar da o kadarını bilir. İbrahim Aleyhisselam onların melek olduğunu öğrenince rahatladı. Sonra tabi bunlar tefsir kitaplarımızda bunların Cebrail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam, bir de Mikail Aleyhisselam oldukları zikrediliyor. Tabi İbrahim Aleyhisselam onların böyle geldiğini görünce bir endişe de içerisinde oluştu. Bu melekler boşuna gelmez dedi. Yani niye geldiler? E, tabi onlardan öğrendi bunu. E, o yeğeni Lut Aleyhisselam'ın beldesine, onun yanına gidecekler. Sebebi de o Lut Aleyhisselam'ın kavmi o zamana kadar hiç yapmadıkları, dünyada hiç insanların yapmadığı bir çirkinlik olan, sapıklık olan bu homoseksüellik denilen, bu erkek erkeğe e, cinsel ilişkiyi, bu böyle iğrenç şeyi ilk defa onlar yaptı. Onları helak etmek için Allah tarafından görevlendirilmişler. Bunu söylediler. Tabi İbrahim Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'in değişik surelerinde de ifade edildiği üzere çok halim bir insan. Böyle insanların zarar görmesini istemiyor. İnsanlara efendim faydalı olmak istiyor bütün peygamberler gibi. Fakat ya onlar belki tövbe ederler diye, yani siz helak etmeye gitmeyin diye onlarla adeta böyle bir mücadeleye girişti.
Yani gitmesinler. Ya belki tövbe ederler, helak olmasınlar. Yani ebedi olarak böyle e, ahiretlerini kaybetmesinler diye. O halim olan, çok yumuşak olan, e, insanların hep böyle iyiliğini isteyen e, o iyi peygamber, güzel peygamber, bütün peygamberlerimiz güzel. Orada mücadele etti adeta ama ilahi emir neyse odur. O geri çevrilmez. Tabii e, bunlar gittiler. Tabii orada e, bir önemli husus daha var. İbrahim Aleyhisselam'ın yanına geldiler. İbrahim Aleyhisselam'a da bir müjde verdiler. Çünkü İbrahim Aleyhisselam e, uzun yıllar yaşadı. Yani işte doksan e, civarında bir yaşı olduğu, işte eşi Sare e, hanımın da yüz yirmi yaş civarında olduğu, e, böyle bir e, yaşlarının çok yüksek olduğu, çocukları da olmamış. İşte orada e, İbrahim Aleyhisselam bir çocuk müjdesi veriliyor. Tabii çocuk müjdesi verilince hem bir müjde hem de bir helake gidecekler. Orada müjdeyi verince e, Sare Hatun, İbrahim Aleyhisselam'ın hanımı ayakta onları dinliyordu. Melek olduklarını da öğrendi. E şimdi onlar e, artık e, bir çocukla müjdeleyince o da güldü. E, yani bir adeta böyle bir bayağı bir gülmesi şey oldu. <laughs> Ya dedi, ben dedi koca karı olmuşum dedi. Bu da piri fani dedi yani. Bizim çocuğumuz mu olur bu yaştan sonra deyince melekler dedi ki Allah'a hiçbir zorluk yoktur. Allah istedi mi olur. Ve e, onlara İshak Aleyhisselam müjdelediler. Ve e, onların e, uzun yıllardan sonra bir çocukları İshak Aleyhisselam meydana gelmiş oldu. Ha, burada şimdi neyi görüyoruz? Burada İbrahim Aleyhisselam evine gelen misafirlere aç mısınız, tok musunuz diye sormadı. Ne yaptı? Hemen oradan bir fırsatını buldu, dışarı çıktı. Hanımı da bir orada bir dana kesti, onu hazırladı, sonra önlerine sundu. Ya bu neyi gösteriyor? Hani şimdi e, öyle olur ki bir misafir olduğu zaman insan aç bile olsa açım diyemez değil mi? Ya aç mısın diye sorsalar bile ya tokum der, yok aç değilim der. Böyle bir utanır insan yani. İşte İbrahim Aleyhisselam hiç böyle bir şey sormadı. Şimdi benim bir arkadaşım vardı. Allah kendisine selamet versin. Bir bunu otuz sene kadar önce anlatmıştı. Evleneceği zaman eşiyle tanışıyorlar, konuşuyorlar. Demiş ki ben demiş şartlarını söylüyor. Bir demiş bizim evimize misafir geldiği zaman hiç aç mısınız, tok musunuz, yemek hazırlayayım edeyim sormayacaksın diyor, şart koşuyor. Ne yapacaksın? Hemen gideceksin mutfağa, güzelce yemekleri hazırlayacaksın, sofraya getireceksin, önüne koyacağız. Hem misafir toksa alıp götürürsün. Yani o misafir utanır, sıkılır, söyleyemez, açtır. Dolayısıyla Böyle bir e, aç olarak evimizde misafir ağırlanmasın diye e, böyle bir şart koymuş. Bu da önemli, güzel bir husus. Mesela şöyle bir hadise de anlatan bir fıkra olarak. Şimdi birisi bir eve misafir gitmiş tabii. Misafir gidince bunlar sofrayı kurmuşlar. E, sofrada e, yemekler de var. Bu da açmış. Demişler buyur gel ye. Ya demiş ben tokum demiş. Halbuki aç ama utanıyor. Oturamıyor. Ya gel ya ben tokum diyor. Ya gel otur falan. Yok ben tokum diyor. Neyse sen bilirsin. Çok ısrar ettiler. O da o da e, utancından söyleyemedi aç olduğunu. Bunlar oturdular, başladılar yemeye. Tencereler dolu gidiyor, boş gidiyor. E, sevdiği yemekler de geliyor. Sonrasında e, dedi ki bak dayanamadı artık. Yine utanıyor yalnız. Ya dedi siz biraz önce bir şey söylüyordunuz dedi. Yo biz bir şey söylemiyorduk dedi. Ya siz bir şey söylüyordunuz ya bana. Yo biz bir şey söylemedik diye. Ve onlara da e, bu sofraya davet etmeyi hatırlatamadı bir türlü. Onlar da anlayamadı. O, orada aç kaldı bu. He, demek ki e, misafir bir veli nimettir. Hani misafir rızkın efendim on rızıkla gelir de dokuz, dokuzunu evde bırakırmış, biriyle gidermiş diye. Zaten bizim e, Türk kültüründe de ne deriz biz misafire? Tanrı misafiri deriz. Elimizden geldiği kadar onu ağırlamaya çalışırız. Bu da nedir? Bu da bir berekettir. İmandan bir parçadır adeta ona ikram etmek. E, yaptığımız tüm ikramlar Allah yolunda verilmiş de kabul edilmiş sadakalar gibi çok sevaptır. Zaten bizim kültürümüzde de ne var? Biz e, misafiri severiz. Misafire hürmet ederiz, misafire ikram ederiz. Hatta bizim evlerimizde misafir odaları vardı. Şimdi yeni artık binalarda batı stili olduğu için biraz işler değişti. E, evlerimiz küçülmeye küçülmeye bir altı bire kadar böyle e, küçülmeye başladı. Misafir odaları pek kaybolmaya başladı. E, önceden neydi? Misafir odaları vardı. Bu oda misafirin odası. Geldiği zaman burada ağırlanacak diye. Yani Avrupa'da insanlar bizim evlerimizde misafir odası diye bir kavramı duydukları zaman hayret ederlerdi. Yani nasıl bir şey? Siz bunu sadece misafir için mi hazırlıyorsunuz? Böyle karşılıksız onları ikram etmek için, ağırlamak için, onları yedirmek, içirmek için bir karşılık da beklemiyorsunuz. Ya böyle mi? Hayret ederlerdi. Bu neden kaynaklanıyor? Bu bizim misafirperverliğimizden kaynaklanıyor. Hatta Seyyah İbni Batuta böyle seyahatnamesinde notlar alırken bizim bu Akdeniz bölgesinde bu Adana, bu Adana, Antalya o bölgeden gidip oralarda dolaşırken özellikle o bölgede köylerde kadınların cömertliğinden, misafir ikram etmesinden böyle özellikle böyle övgüyle bahseder. Ve velhasıl nedir? E, misafirperverlik dinimizin bir emridir. Misafirperverlik adeta insanın fıtratında olan bir şeydir. E, Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri İbrahim Aleyhisselam'ın örneğini de bize sunmuş oldu ki e, bizler de Rabbimizin razı olduğu güzel işleri yapalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi misafirleri ağırlama ve dinimizin diğer bütün hükümlerini, emirlerini en güzel bir şekilde yerine getirmeye çalışan kullarından eylesin.